Kripto Çelik kanalından herkese selamlar, merhabalar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Link projesini, Chainlink projesini inceliyor olacağız. Hızlı bir şekilde sizlere Chainlink projesini aktarmak istiyorum. Ancak öncesinde biliyorsunuz ki bu tarz videolarımızın enerjisi, motivasyonu, yakıtı sizlerin ellerinde. O yüzden videomuza bir beğeni, bir de güzel yorum bırakmayı lütfen unutmayın demek istiyorum. Bir sonraki videomuzda da hangi kripto parayı incelememizi istediğinizi lütfen yorumlar kısmından bana belirtmeyi unutmayın demek istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi Chainlink projesine bakacak olursak Chainlink projesi bizlerin karşısına çeşitli blok zincirleri üzerinde çalışan akıllı sözleşmelere güvenilir gerçek veriler sağlamak için aslında sayısız bir bilgisayar sayısız bir bilgisayar arasında global merkeziyetsiz bir Oracle ağını teşvik etmek için bir vizyona sahip bir proje olarak bizlerin karşısına çıktı. E, son dönemde baktığım zaman Chainlink projesinde gerçekten güzel de hype'lar olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu Trump'ın e, sepetinde bulunan kripto paralar açıklamasıyla birlikte Chainlink projesine daha farklı gözle bakmaya başladım. Zaten e, belirli bir dönemler sizlere Chainlink projesini kendi kanalımda da bu kanalda da elimden geldiğince aktarmaya çalışıyorum. Hatta bu dört hafta öncesinde incelemiş olduğumuz videoda Link projesini bahsetmiştim diye hatırlıyorum. Ancak yanlış hatırlıyorsam da kusura bakmayın. Ancak Link projesine önem verdiğimi biliyorsunuz özetle. Bu Trump'ın da artık bu projeyi desteklemesiyle birlikte daha da fazla önem vermeyi düşünüyorum. Çünkü şu şekilde bakıyorum ben açıkçası. Baktığımız zaman şu an e, nispeten de olsa boğa döneminde olduğumuzu herkes biliyor. Artık boğanın yüzde on, yüzde yirmilik bir e, kısmını tamamladığımızı düşünüyorum. Çünkü birçok kripto parada e, çok güzel kazançlar elde ettik. E, baktığımız zaman Trump'ın gelmesiyle birlikte bunlar oldu ve Trump artık kripto para piyasasının yani başrolü, babası gibi düşünebileceğimiz bir adam. E, bununla birlikte de açıkçası Trump'ın takip ettiği projelere elimden geldiğince e, ben yönelmeye çalışıyorum. Kendimi de çok fazla riske atmadan ve doğru seviyelerde alarak tabii ki de. Bu Link projesinde e, sepetimde tabii ki de bulunuyor. Maliyetim çok çok daha uygun seviyelerinde. Ancak yine de destek bantlarına indiği zaman değerlendirmeyi düşünüyorum. Şimdi hızlı bir şekilde temel analizinin ardından teknik analizini de yapmak istiyorum Link projesinde. Şu anda listemizde on ikinci sırada yer alan kripto para projesi yirmi yedi nokta elli sentten el değiştiriyor. Baktığımız zaman bir günde bizde yüz, bir gün içerisinde yüzde üçlük bir kayıp yaşamışız. on yedi milyarlık bir market cap değeri var. İnanılmaz fazla olduğunu zaten biliyorsunuz. Zaten iki bin on yedi yılından beri bizlerin hayatında bizlerin olduğu bir proje. Daha öncesinde boğada yaşamış bir proje. A T H'ına baktığımız zaman elli iki dolar. Emin olun ki bunu elli dolarlardan kırk dolarlardan alan çok da fazla insan var. O yüzden bu majör diyebileceğimiz kripto paralarda da aslında riskler bulunabiliyor. Çünkü her şey çok iyi gidiyorken bir anda çok ciddi şekilde satış baskısı yaşayabiliriz bu kripto paralarda da. O yüzden lütfen sizler de kendi ek araştırmanızı yapmayı unutmayın değerli arkadaşlar.
Hemen e, baktığımız zaman yirmi yedi milyarlık bir F D V'mi F D V'mi bulunuyor, F D V'i bulunuyor. E, son yirmi dört saat içerisinde de markette yüzde sekizlik bir pay sahibi olduğunu görüyoruz. bir milyarlık bir total arzı keza bu projemizin bulunuyor. Dediğim gibi e, Link gerçekten güzel olduğunu düşündüğüm, bir amaca hizmet ettiğini düşündüğüm projeler arasında yer alıyor. Listede artık ilk onda bulunup da yani ya da X e, e, listemizde ilk ellide bulunup da hiçbir amacı olmayan, e, bu boğa sezonunda da silinip gideceğini gidecek birçok fazla aslında kripto para var. E, bu kripto paralardan ziyade Link gerçekten e, majör olmasına rağmen güzel ve kazanç barındırdığını düşündüğüm projelerden bir tanesi arkadaşlar. Bu kadar övüyorum, yanlış anlamayın. Herhangi bir şekilde reklam, işbirliği, sponsorum değildir. Böyle bir proje zaten e, sponsor da vermesine gerek olduğunu düşünmüyorum ben. E, yatırım tavsiyesi vermemekle birlikte de bu videoda kendi düşüncelerimi aktarmaya çalışıyorum. Mutlaka dediğim gibi kendi ek araştırmalarınızı yapmayı unutmayın. Baktığımız zaman zaten tüm borsalarda listeli arkadaşlar. Binance, Bybit, Coinbase gibi borsaların tümünde listeli bir proje. Şimdi gelelim e, Chainlink'in bir teknik analizini hep birlikte yapalım değerli dostlarım. Tüm çizimlerimi bir başta kaldırmak istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi linke baktığımız zaman dediğim gibi şu anda yirmi yedi nokta altmış dört seviyelerinde el değiştiren bir kripto para projesi. Baktığımız zaman önünde e, direnç diyebileceğimiz alanı hemen haftalık grafiğimizi de alarak bir göstermek istiyorum sizlere. Haftalık grafikte fiyatın kesiştiği alan ve ilk karşımıza çıkacak bizlerin direnç alanı otuz bir nokta kırk sekiz dolar olarak görüyorum. Biraz daha yakından bakabilmek için günlük grafiğe de bir göz atmak istiyorum burada arkadaşlar. Evet, e, bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Destek bantlarımıza baktığımız zaman hızlı bir şekilde ilk destek bandımızı da sizler için çizmek istiyorum. Şimdi gelelim daha da yakından grafiğimize bakalım. Bu kısımda dört saatlikte, hatta bir saatlikte daha net gözükeceğini düşünüyorum. Nispeten de olsa bir düşüş trendi olduğunu görüyoruz. Ancak bu çok da sağlam bir veri olmadığı için bir saatlik grafik e, çok da bu düşüş trendini kırdı ve yeniden bir e, zirve yapacak düşüncesinde olmayın. E, bunu yapan çok fazla insan var. Sadece trendi çizip yükseleceğini beklemek sizi gerçekten fazlasıyla sıkıntıya sokabilir. Chainlink tarafına baktığımız zaman yirmi altı nokta kırk yedi ilk destek bandımız olarak gözüküyor arkadaşlar. Artık güçlü diyebileceğim bir destek bandına baktığım zaman benim açıkçası yirmi nokta yirmi bir seviyelerini ben güçlü destek bandı olarak görüyorum ve bu seviyelerden uygun olarak ben, e, toplayabileceğimi de düşünüyorum açıkçası yirmi dolar bantlarından. E, bu alanda konsolide olması tabii ki de oldukça yüksek. yirmi dolar otuz bir dolar aralığında bir fiyat değişimi oldukça yüksek. Ancak fiyatın gerçekten güçlü destek bandında olduğunu düşündüğüm seviye yirmi dolar bandı arkadaşlar. Kademeli alım için ben şu an beklerdim. E, beklemeyi de düşünüyorum. yirmi yedi yirmi altı dolarlardan ziyade biraz daha açıkçası en azından bu kısımlara inmesini ben beklerdim Chainlink tarafında. yirmi dört dolar, yirmi iki dolar artık bu dominansın yükseldiği dönemde de açıkçası biliyorsunuz ki her videomda aktarmaya çalışıyorum. Geçmiş verilerden örnek vererek dominansın çok yükseldiği dönemde, bu altcoin'lerin deliler gibi ezildiği dönemlerde bu proje yirmi dolarları görmesi bana göre muhtemel gibi gözüküyor. O dönemlerde de yakalayabilirsem kaçırmak istemiyorum açıkçası. Umarım faydalı, güzel, keyifli bir video olmuştur sizler için. Ee, kanalımda biliyorsunuz bu tarz içeriklerden birçok fazla bulunuyor. Devamlılık açısından kanalıma abone olup bir beğeni bir de güzel yorum bırakmayı unutmayın. Bir başka videolarda görüşünceye dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.